Evet arkadaşlar, ben iki parçamı da yaptım. Ee, yüzü bu tarafı, şöyle içine iplerimi sakladım, temizledim. Şimdi bunu iki yüzünü arka tarafı getirip şöyle çevirelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yüz yüze getirelim. Şimdi birleştirmemizi yapacağız. Şimdi önce şurada ipimi bir kilitliyorum. Sonra şuradan giriyorum. Tam uç kısmından arkadaşlar. Şöyle içinden çekiyorum. Tekrar aynı yere giriyorum. Maviden maviye. Şöyle çektim. Şimdi lacivert ipimi alıyorum. Laciverte giriyorum. Bakın şöyle şuradan şuraya. İpimi alıyorum. Şuradan çekiyorum. Şimdi lacivertle devam ediyorum. Bunu şuradan bağlayayım ki sorun yaşamayalım. Evet. Şimdi tekrar laciverte girdim arkadaşlar. Yine aynı yere, orta kısmına geldim. Son kısmına şuradan bakın şöyle, bunun da son kısmına girdim. Şöyle içinden çektim. Lacivertle işim bitti arkadaşlar. Şimdi maviye geçiyorum. Maviye girdim. Buradan da aynı şekilde şuraya giriyorum arkadaşlar. İçinden çekiyorum. Şimdi orta kısmına geldim. Şunun da orta kısmına geliyorum. Bakın şuraya geldim. İçinden çektim. Şimdi sonuncuya geldim.
Bakın şöyle iki kanadından geçirdim. Şuraya da geldim. Mavi de bunu bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıra buna geldi. Laciverte girdim iki kanadından. Buranın da bakın şöyle iki kanadından lacivertin girdim. Şu ipimizi çekelim. İsterseniz birazcık daha yanaştırayım. Sizler için daha iyi olsun. Şimdi orta kısmına geldim. Buradan da orta kısma geldim arkadaşlar. İçinden çektim. Şimdi sona geldim. İki kanadından giriyorum şöyle. Şuranın da iki kanadından giriyorum. Bunu çekip bunun içinden geçiriyorum. Şimdi sıra mavide. Şu iki kanattan girdim arkadaşlar. Şöyle şuranın da iki kanadından giriyorum. Bunu şöyle alıyorum. İçinden çekiyorum. Şimdi orta kısma geldim. Bunun da orta kısmına batıyorum. İçinden çekiyorum. Şurada iki kanadına geldim. Burada da şuraya girdim arkadaşlar. Şöyle çektim. Bu şekilde birleştiriyoruz. Bakın bir bütün gibi bu şekilde çantamızı her yerini aynı şekilde üçer kez girerek tekrar göstereyim ben. Buraya geldim. İki kanadına girdim. Buranın da iki kanadına giriyorum. Tutuyorum bunu içinden çekiyorum. Laciverte geldiğim zaman lacivertle, maviye geldiğim zaman maviyle. Şimdi orta kısma geldim. Bakın burada, burada. Bunun da orta kısmına geliyorum. İçinden geçiriyorum. Şimdi sona geldim arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada da şuraya geldim ve içinden çektim. Maviye geldim. İki kanadına giriyorum şöyle. Girdim. Geldim şuraya. Bunun da iki kanadına girdim.
İçinden çektim. Şimdi orta kısma geldim. Orta kısımda şuradan iki kanadına girdim. Şöyle içinden çektim. Bir kez de daha son iki kanat buradan girdim ve içinden çektim. Diğer ipimi alıyorum. Bu burada böyle yürüyor arkadaşlar. İçinde kalıyor. Şimdi ne yapıyorum? İki kanadına girdim lacivertin. Burada da yine iki kanadına giriyorum. İçinden çekiyorum. Ortaya geldim. Bunun da ortasına geliyorum. İçinden çekiyorum. En son, en son iki kanadına girdim. Bunun da iki kanadına giriyorum arkadaşlar. Buradan içinden bu şekilde çekiyorum. Şimdi bunu böylece her tarafını birleştirelim. Bakın şöyle göstereyim. Hiç gayet güzel oluyor. Bakın şöyle. Bu şekilde birleştirmemizi yapacağız arkadaşlar. Birleştirmemizi yapalım. Tekrar buluşalım. Arkadaşlar ben çantamı birleştirdim. Bakın şöyle. Şimdi sık iğnesini yapalım. Sık iğnesini yaparken normal sık iğne yapacağız ama ikinci sırada e, değişik bir teknik uygulayacağız. Şimdi şuraya kilitledim. Şuraya girdim. Sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Bir şuraya, bir şu araya, bir şuraya, bir şu araya. Bu şekilde. Bakın şunun ortasına girdim. Bir de şuraya giriyorum. Şu ortaya girdim.
Bir de şuraya giriyorum. Şu ortaya arkadaşlar, bakın şuraya ve şuraya. Ortaya, şuraya. Yerleri belli zaten. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım arkadaşlar. Sonra başka bir işlem yapacağız. Ben bir sıra sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle bir işlem yapacağız. Şimdi sık iğnemizin içine girdik. Ön kanadına. Tığımızı aşağıya doğru indiriyoruz yaptığımız yere, çıkartıyoruz. Burada bir çizgi oluşturuyoruz. Tekrar bakın ön kanadından giriyorum. Şurada sık iğnemi yapmışım. Buraya tekrar geri dönüyorum. İçinden çekiyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Burada bir çizgi oluşturuyorum. Bakın sık iğnemin ön kanadından giriyorum. Battığım yere tekrar giriyorum. İçinden çekiyorum. Sık iğnemin içinden giriyorum. Ön kanadından battığım yere tekrar geri dönüyorum. Çekiyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Burada bir çizgi oluşturuyorum. Bakın şöyle. Şurada da var. Bu şekilde tekrar göstereyim. Sık iğnemin ön kanadından giriyorum. Battığım yere dönüyorum. İçinden çekiyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Ön kanadından giriyorum. Battığım yere dönüyorum. Şu şekilde. Ön kanattan girdim. Daha önce sık iğne yaptım. Battığım yere geri döndüm. İçinden çektim ve sık iğnemi yaptım. Ön kanattan girdim.
Daha önce sık iğne yaptığım yere geri döndüm. İçinden çektim. Sık iğnemi yaptım. Ön kanattan giriyorum. Sık iğne yaptığım yere geri dönüyorum ve içinden çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sık iğnelerimizi yapalım. Ben kaç sıra yapmışım bu sıradan sonra? bir, iki, üç, dört sıra yapmışım. Beşinci de kaydırma yapmışım. Şöyle. Bu şekilde kaydırmamızı da yapalım. Arkadaşlar ben sık iğnelerimi yaptım. Çantam bu şekilde şöyle. Yani e, kendi kendine dik durabiliyor çantamız. E, içine bir şey koymanıza gerek yok. Buralardan e, halkamızı geçireceğiz. Çantamız bu şekilde. Şöyle. E, şimdi en son sıramız kaydırma tekniği yapıyoruz ve bitiriyoruz. Şöyle kaydırarak şuraya giriyoruz. Kaydırıyoruz. Şuraya girdik. İçinden çektik ve kaydırdık. Şu ağız kısmı şöyle oluyor. Bunu bu şekilde yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirdikten sonra ben e, astarla ilgili size bilgi vereceğim. Şurada da bitireceğim zaten çantamı. Sonra sapını takarız. Bir bakarsınız. Şuraya da bir tane çıt çıt. Arkadaşlar e, astarı şöyle yapıyorum ben. Bakın çantam bu. E, çantamı şuradan ölçüyorum, getiriyorum. Şuraya kadar, tam ortasına kadar yirmi sekiz santim. Şöyle yirmi sekiz santim. yirmi sekiz santim boy. Şu tam ortasından şuradan ölçüyorum. Şöyle otuz üç santim. otuz beş santim yapıyorum. Dikiş payı veriyorum. Şimdi ben e, kesip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yirmi sekize otuz beş şöyle ikiye katladığımızda yirmi sekiz santim burası, otuz beş santim de burası. İkiye katlıyoruz bunu. Ben bir de şöyle cep yaptım. Bu cebi önce kenarları birleştirmeden buraya dikiyorum. Ortasından bir dikiş çekiyorum. Buralarını diktikten sonra ortasına bir dikiş çekiyorum. İki göz olsun diye. Bunu da bu şekilde yerleştiriyoruz. İki kenarını çektikten sonra şu köşeyi şu şekilde üçgen şekilde şöyle katlıyoruz. Buradan şöyle dikiş çekiyoruz. Yani şu şurası kaç santimse, örnek veriyorum altı santim. altı santim olacak şekilde dikişimizi çekiyoruz. Ağız kısmını da dikiyoruz. Ondan sonra çantamıza monte ediyoruz. Ben şimdi e, şu halkayı takayım size göstermek için. Çantamızın şurasını, tam orta yerini şöyle ikiye katlıyoruz. Sonra bu halkamızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açtıktan sonra şunun tam orta yerinden şöyle biraz zor geçiyor. Diğerinin de orta yerinden geçtikten sonra halkamızı kapatıyoruz şu şekilde. Geliyoruz bu tarafa. Bu tarafı da aynı şekilde şöyle yaptıktan sonra aynı şekilde bu tarafı da geçiriyoruz arkadaşlar. Bu benim yaptığım sap. Sap. Bunu e, kaydırma tekniği yaptım. Bir şey yok. Sadece kaydırarak yaptım. Çantamız bu şekilde arkadaşlar. Astarımızı da koyacağız. Çıt çıtımızı dikeceğiz. Gerçekten e, çok güzel oluyor. Bakın duruşuna. Bence çok güzel oldu bu da. Renk olarak da çok güzel. Yazın kotlarla çok güzel olur. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.